Tekrar merhaba. Sonuçta aynı gün. 25 dakika 25 dakika dedik ama hazır başlamışken bitireyim diyorum. Böyle iki farklı iki 25'er dakika içerisinde bitiririm diye düşünüyorum. Fazla gevezelik etmezsem. En son şeylerden bahsetmiştim galiba. GitHub.com işte Rafael'in yani böyle yapılan Sketch Community'si içerisinde yapılan template'lerden bahsetmiştim. Şu var. Eğer siz de bir template yapacaksanız, yani şöyle mesela iPhone 4 artboard'umuz içerisinde. Mesela ben bir şey yaptım ve bunu bir template olarak yapmak istiyorum. Hemen bir rectangle çizelim. Bu benim template'im olsun diyorum. Bütün UI tasarımlarımı buna göre yapacağım diyorum artık. Bu şekilde bir şey yaparsam mesela bunu da hani save etmek yerine save as template dersem yine böyle hani template üzerinden kullanabilirim. Ondan bahsetmişiz. Ondan sonra gradientlerle alakalı gradientlerden biraz bahsedelim. Şu fill color'ında mesela fill color yapabiliriz ama gradient de yapabiliriz demiştik. Gradientleri de işte hani şu şekilde yaptım mesela. Şöyle biraz daha farklı bir yer mesela. Nedense niye böyle hep kırmızı tonda gidiyorum? Üzerimdeki de kırmızı. Yani kırmızıya karşı özel bir şeyim yok ama şöyle bir şey yapalım diyelim. Şöyle bir gradient yaptık. Farklı farklı gradientlerle alakalı, yani bir gradient bulmakta zorlanıyorsanız, bu arada YouTube'a da diğerinin yüklü olduğunu görüyorsunuz. Farklı farklı gradientler bulmada zorlanıyorsanız şöyle uigradients.com diye bir site olduğundan bahsetmiştim Mengto. Onu da söyleyeyim, paylaşmış olayım. UI Gradients, burada da işte farklı farklı böyle bir sürü güzel gradientler var. Yani hani ihtiyacınıza göre ha, tamam şu olsun bu olsun gibi buradan da bakabilirsiniz. Ondan sonra şimdi burada ben mesela çalışıyorum. İşte gruplar oluşturuyorum. Şunları grup yaptım. Ondan sonra başka bir şeyler daha yapıyorum. Hani benim bu layer'larım zaman içerisinde işte bir text olarak bir şeyler yazdım şuraya. Ondan sonra onun yanına bir tane oval koydum. Bu ikisini aldım. Şöyle grupladım. İkisini alıp grupluyorum falan. Ve şöyle benim mesela hani projelerim oldu. Eğer ben mesela şeydeyken, portre, bu artboard'dayken alt click yaparsam, alt click yaptığım zaman çünkü ne oluyor mesela? Bazen işte hani bunun içerisinde bir şeyler daha oluyor. Şunun içerisinde şöyle yapalım. İşte şu ikisini nasıl diyelim mesela şu ikisini de hani gruplayalım. Ben kalkıp mesela şuradaki şu element seçmek istiyorum. Hadi onu aç, bunu aç falan filan diye şey yapmak yerine alt klikle şeye basarsam, portreye basarsam Mesela şöyle şunlar kapalı olsun demek istediğim şu yani. Şöyle bir şey vardı. Mesela ben iyice derinliklerde bir şeye gitmek istiyorum. Alt klikle basarsam o zaman hani bütün her şey açılmış olarak çıkıyor. Bu da bir kısa yol. Ondan sonra Presentation modu diye bir mod var. Command noktaya basarsam da şöyle hani Presentation modda görebiliyorum Command noktayla. Ondan bahsetmişiz ve ikinci sayfayı da bitirdik böylece. Page'lerden bahsetmiştim zaten, işte hani şey farklı farklı sayfalar yaratabilirim burada, işte hani web için farklı bir sayfa falan ve yani hani netice olarak sizin mesela yapıyor olduğunuz bütün proje tek bir şeyde, tek bir sketch dosyasında bütün UI tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Hani ne bileyim şey diye olabilir. Bir tane sayfa yapıyorsunuz mesela styles diye yani hani falan mesela burada sizin style guide'ınız oluyor. Bu arada şöyle seçtim mesela. Eğer şu şeye basarsam, portrenin kendisine basarsam bütün artboard'u seçiyor. Burada da Command C, Command V dersem mesela hani artboard'u da kopyaladı. Hani bir varyasyon yapacaksınız. Sadece header'ını değiştirmek istiyorsunuz veya hani işte ne bileyim list item'ların biraz daha görünümünü değiştirmek istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde olanı kopyalamak için böyle bir şey yapabilirsiniz. Alıp illa sonuçta o alıyor. Hani default olarak hemen kenarına şöyle atıyor ama alıp üst tarafından böyle tutup çekebilirsiniz. Yani illa çok yan yana olacaklar diye bir şey yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Hatta güzel bir şekilde guide'lar da çıkıyor bakın. Hani şu mesela yeşil versiyonu oldu. Bu mavi versiyonu oldu. Mavi versiyonun başka bir derinlikleri falan yani. Hani yatayda ve dikeyde farklı manada bir şeyler yapabilirsiniz. Ama yani hani illa da öyle bir şey olmasa gerek yok. Şurada da durabilir yani bu. Böyle. Ondan sonra guide'lardan bahsedeyim. Guide'lar da önemli ve gayet güzel, çok kullanışlı. Şöyle Command 1 dersem seçili olan şey neyse onun iyice şey yapar. Onun zoomlanıyor oluyor. Ha, Command 1 dersem bütün artboard'u hani tamamen görecek şekilde oluyor. Command artı dersem herhalde şey oluyor, yakınlaşıyor. Z'ye basarken, Z'ye basılı tutuyorken hani Z'ye basarken şöyle zoom aracı geliyor. Çektiğim zaman elimi zoom'dan çıkıyor. Z'ye basarken bir de Option'a basarsam zoom out oluyor mesela. Şu şekilde hani şey yapabiliyorum. Veya Z'ye bastım. Hani belli bir alanı seçersem şöyle o alana zoomluyor gibi böyle güzel özellikleri var. Guide'lardan bahsedecektim. Guide'lar Ctrl R ile gözüküyor. Ctrl R ile gözükür veya gizlenebilir. Şöyle Ctrl R'ye basıyorum. Açıyorum. Ondan sonra guide'ları çıkartmam için şu şeyin mezuranın üzerinde durma, mezura demişim ya. İşte cetvelin üzerinde durmam yeterli. Cetvelin üzerinde durdum. Mesela buraya bir guide koymak istiyorum. Kalsın istiyorum yani burada fix bir şekilde. Onun için yapmam gereken tek şey burada metrenin üzerinde olmam lazım yalnız. Cetvelin üzerinde olmam lazım. Cetvelin üzerindeyken tıklıyorum ve oraya yerleşiyor. Ondan sonra mesela yine cetvelin üstündeyim. Buradayken mesela yapamam. Cetvelin üstünde olmam lazım. Cetvelin üstündeyken geldim, bastım, tak yapıştı.
Şeklinde şöyle yapıştırabiliyorum. Silmek istersem de olan guide'ı yine cetvelin üzerindeyken geliyorum üstüne tutuyorum. Köşeye çektiğim zaman böyle bir işte hani bulut çıkıyor. Zaten ses efektini de yapıyor falan. Hani böyle Ctrl R ile, ama mesela ben yine guide'larımla çalışmak istiyorum ama bazen de guide'lardan hani şöyle guide'sız bir şekilde görmek istiyorum dersem o zaman da yapmam gereken şey şöyle Ctrl R ile hem cetveli hem guide'ları gizleyebilirim. Export özelliği. Export özelliği de bayağı çılgın güzel bir şey. Yani çılgın güzel diyoruz çünkü zamanında yani hani Photoshop bunları bize çok zor, yani hani bu kadar hani hep ihtiyacımız olan şeyleri çok zor bir şekilde yaptırdı. O yüzden aslında olması gereken bir şey gördüğümüz zaman çılgın güzel diyoruz. Export şu şekilde oluyor. Ben mesela aldım. Şunlar ekran görüntüleri diyelim. Şimdi yeni yaptığımız bir proje vardı. 8 tane farklı ekran görüntüsü yaptık. Onu hemen paylaşmam lazımdı. Böyle hani mesela gelip şunları seçersem, seçmeme de gerek var mı acaba? Direkt ben export dersem, zaten export dediğim zaman şeyleri gösteriyor. Hani export edebileceği şeyleri gösteriyor burada. Ama ben mesela bunları direkt export edeyim dediğim zaman o ekran görüntülerini desktop'a mesela export edecek. Export diyor. Şeye baktığımız zaman şurada ekran görüntülerini görebilirim. Farklı farklı. Bu böyle. Ondan sonra mesela belli bir elementi export etmek istiyor olduğum zaman. Ha, bu arada mesela şöyle bir şey var. Şunu seçtiğim zaman bir hani şöyle tık tak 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 diye basarak ancak hani gitmem var. Veya çünkü bir grup olduğu için şurası komple. Veya ben kalkıp buradaki şu küçük kareyi seçmek istiyorum. Nasıl seçeceğim? Öyle çoklu seçim yapabilirim. Buradan gelirim, şunu açarım, ondan sonra bilmem neyi seçerim gibi de olabilir. Veya Command tuşuna basılıyken şöyle üzerlerinde gezindiğim zaman hangisini seçmek isteyeceğimle alakalı, hangisini seçebileceğimle alakalı bana bir şey söylüyor. Bu böyle bir sürü küçük ikonlarınız falan varken ve böyle bayağı hani ciddi gerçek UI tasarımlarında göreceksiniz. Command tuşuna basmak hakikaten bayağı işinizi kolaylaştırıyor. Command tuşuna bastım mesela ve hani Command tuşuna basıp bir taraftan da Shift tuşuna basarsam şimdi ondan sonra çoklu seçimde yapabilirim. Şöyle hani üçünü seçtim. Üçünün rengini kırmızı. İkisini seçmişim orada. Pardon. Yani hani yapabiliyorum. Hani mesela sadece bunu export etmek istiyorum dersem, hani bu bir veya şöyle diyelim. Şu ikonu export etmek istiyorum diyelim. Sağ alt tarafta make exportable diye bir seçenek var. Make exportable dediğim zaman bana diyor mesela oval. Hani ne oval işte. Oval olduğunu söylüyor. Ondan sonra buradan şeyi seçebilirim. Onun burada belli bir özelliği var ama biliyoruz ki vektör yani. Yani yapmış olduğumuz şey vektör olduğundan dolayı Şu anda 109'a 113 piksel boyutunda. Bir tane böyle olsun ama bir tane de retina için olsun mesela. Hani retina için ayrı bir şeyimiz varmış diyelim. Veya hani sonuçta şu anki ölçü retina ölçüsü ama hani onun normal versiyonunda, retina olmayan versiyonda olsun. O zaman -1 versiyon olacak mesela. Bir tane bir versiyon olacak. Bir tane de iki versiyon olacak diyelim mesela. Bunları hani bu şekilde export etmesini istiyorum. Export oval diyor. Desktop şey export edeyim. Evet, desktop'a export et diyorum. Buradan geldiği zaman bu ovaller işte hani prefixleriyle beraber gelmiş oldu. Diğer dehşet özelliklerinden bir tanesi de Layout Grid. Layout Grid'den önce aslında şundan bahsedeyim ya. Bu da çok güzel bir özellik. Şimdi şöyle mesela biz bir UI yapıyoruz. UI'mızda işte hani butonlarımız olacak. Şunları da silelim. Portrede benim sadece bir tane şeyim var. O görünüyor olsun. Bunların hepsini sildim. Bir tane rectangle çiziyorum. Şimdi rectangle çizdikten sonra bu mesela sizin şeyde olmayabilir. Default olarak olmayabilir. Sağdan, hani sağ alttan Customize Toolbar diyerek bunu çıkartabilirsiniz. Şurada Make Grid benim kullanacağım şey. Şu Make Grid'i kullanacağım. Done diyorum. Şimdi bunu seçtim. Şu anda seçili halde. Make Grid'e basıyorum. Make Grid'e bastığı zaman kaç satır boyunca olsun diyor. Kaç satır boyunca olsun? Bir satır veya şu anda diyelim ki 3 satır. Yani alt alta ben ne yapmak istiyorum? İlk başta ondan bahsedelim aslında. Alt alta ben şunu 4 tane böyle buton yapmak istiyorum. Ben bunu nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Bu arada çılgın başka bir özelliğinden daha görüyoruz. O çılgın özelliği de şu. Mesela bir şey seçiliyken Option tuşuna basarsanız onun herhangi bir şeyle arasında olan uzaklığı görebiliyorsunuz. Bu yani UI için tabii ki dehşet bir şey. Şöyle bastım mesela, şu anda en alttaki seçili. Basıyorum Option'a. Şu anda kendisinin bütün artboard'a olan mesafesini gösteriyor. Eğer ben bunun üzerine gelirsem, bir üsttekinin üzerine gelirsem onun arasındaki mesafeyi gösterir. Bu şekilde farklı elementlerle yani hani mesela bir onun üstündekine geldim, onun arasındaki mesafeyi gösterdi. Onun üzerindekine geldim, en üsttekiyle arasındaki mesafeyi gösterdi. Bu şekilde mesela tutuyorum. Bir taraftan alt tutuluyken, alta option tuşuna basıyorken şöyle yukarı aşağıda götürerek mesela işte tam simetrik yapayım diyorum. 16'ya 16 falan mesela shift'e de basıyorum bir taraftan. Şu anda hani tamamen bu şekilde milimetrik yani pixel perfect ayarlama da yapabilirim.
Bu make grid fonksiyonunu bu şekilde kullanıyoruz. Ben eğer mesela satır yapmak, kolon yapmak isteseydim yine şöyle mesela yapalım. Tab bar yapacağız diye mesela tab bar ikonları yapacağız. O zaman da satır değil de alt alta satırlar olmasın da sütunlar olsun. Kaç tane olsun? 4 tane sütunumuz olsun. Aralarında ne kadar mesafe olsun? 10 piksel mesafe olsun diyorum. Tak basıyorum. 10 piksel arasında mesafe olarak böyle çat diye oluşturdu. Yok, ben şöyle bir tam bir photo grid yapmak istedim. Mesela 5 kolon olsun. 5 satır olsun. Bunun da arasındaki bak şu anda mesela disabled gibi gözüküyor ama tab'e basarsam enabled oluyor. 20 piksel arasında mesafe olan 5 sütun 5 satır şeklinde olsun dedim. Böyle çat diye oluşturdu. Bunların içerisinde bunları maske olarak kullanıp işte içerilerine fotoğraf koyabilirim falan. Kontrol şimdi şöyle bir şey var mesela ben hani belli bir layout'a göre çalışmak istiyorum diyelim. Kontrol L'ye basarsam benim layout grid'im geliyor. Default layout grid'imiz neymiş? 3, 6, 3, 6, 12 sütunluk bir grid. 12 sütunluk grid benim default grid'im. Şöyle şu şekilde 12 sütunluk grid ile çalışabilirim. Buna göre tasarımlarımı yapabilirim gayet güzel bir şekilde. Mesela şöyle dörtlü dörtlü 3 tane aynı şeyim olsun diyorum. 3 tane kolonum olsun diye diyorum. Bu şekilde çalışıyorum yani mesela gridlerimi görmek isterken bu şekilde görürüm ama hani sonuçta bu benim tasarımın bir parçası değil. Sadece bana bir tasarım yaparken visual guide olacağından dolayı onu nasıl böyle toggle gösterip gizli kolay bir şekilde gösterip gizlemem lazım. Onun için de Ctrl L'ye basıyorum. Ctrl L'ye bastığım zaman bu şekilde değiştirebiliyorum ayarlarını. Şurada mesela bir taşma var. Alıp şunu iyice direkt. Bu arada şeyin güzelliği de layout gridlerinin güzelliği de layout gridine yapışıyor eleman. O yüzden rahat bir şekilde yapışıyor dedik. Şurada bir sıkıntı oluyor. Neyse, en azından görebiliyorum. Tam da yapışmıyormuş demek. Prensipte yapışıyor olması lazım ama. Bu şekilde yapıyorum. Ama ben her zaman illa böyle 12'lik ve bu kadar küçük gutterların olduğu bir grid yapmak istemeyebilirim. Onu da nereden ayarlıyorum? Nereden de? View'dan Layout Settings. View'dan Layout Settings diye şey yapıyorum. Burada şu anda işte gösteriyor. 12 olmasında 6 olsun. Total width'ine 750 dedi. Bizimki de 750 mi? Bu arada hani mesela centered olsun istiyorum. Centered olmasını istersem hemen bu şekilde yaparım. 12. Bunu aslında daha çok daha güzel şeyde görebiliriz ya. Bir tane yeni bir artboard açayım. Artboard'dan da desktop yapalım. Bir tane desktop artboard'umuz olsun. Buna bir Ctrl L dersek mesela default yine bunun bir 12 şey geldi. Grid'i geldi. Ama geliyorum mesela View'dan Layout Settings'ine geliyorum. 12 olmasında 8 olsun mesela. Total width'i 960 olsun. Column width'i aradaki gutter'da 20 olsun diyelim. Bu şekilde layout grid'imizi oluşturuyoruz. Ondan sonra artık ben hani şeyimi, mockup'ımı, tasarımımı falan yapabilirim. Şöyle yapışıyor yani aslında şey grid'lere. Ondan sonra gizlemek istediğim zaman gizlerim, aç göstermek istediğim zaman gösteririm şeklinde. Sonra başka yine çılgın özelliklerinden bir tanesi de mesela yaptım böyle. Hatta shadow'lar verdim. Hatta bir tane değil, iki tane verdim. Ondan sonra rengini değiştirdim. Böyle iğrenç renklerde de çalışmıyoruz ama şöyle verelim. Bunu bu şekilde verdim. Ondan sonra ben hani bunu sonra frontend tarafında CSS'ine şey yapmam lazım. Shadow'larını vermiştim etmiştim falan, ne olacak? Tekrar hani göz kararı mı olacak her şey? Hayır, göz kararı olmasına gerek yok. Şuradan copy CSS attributes diyorum. Ondan sonra ben mesela Sublime Text'te bunu açarsam bastığım zaman direkt böyle CSS attribute'leri olarak hem box shadow'unu hem background'unu hem border radius'unu falan her şeyini vermiş oldum. Ondan sonra şimdi bayağı advanced, yani advanced dediğim yani öyle atla deve zor bir şey değil ama gördüğünüz zaman bayağı bilmiyorsanız çok hayret edeceğiniz güzel bir özellikten bahsedeceğim. Şimdi Sketch Toolbox diye bir şey var. Bu arada Sketch'te pluginler diye şeyler var. Hani Photoshop'ta da var zaten pluginler. Ama Sketch'in de böyle pluginleri var. Sketch'in pluginlerini kullanmaya başlamadıysanız muhakkak başlamanız lazım. Biz Allah'tan böyle ilk başta workshop'la şu Sketch'le tanıştığımız için artık kullanıyor olacağız hep. Sketch Toolbox'ı yüklememiz lazım. Sketch Toolbox'ın içerisinde birçok plugin var. Böyle direkt tek bir basışla hani aradığınız plugin'i direkt şey yapabilirsiniz. Super Simple Plugin Manager for Sketch diyor zaten. Bunu buradan yüklüyorsunuz. Benimkinde yüklenmişi var. Yüklenmişi var. Yüklenmişi ne yapıyor? Mesela ben böyle bir şey yapıyorum. İşte şey oluşturdum. Oval oluşturdum. Ovale diyorum ki senden 3 satırda olsun. İki tane de kolon olarak olun. Şu şekilde mesela şeyleri oluşturdum. Ondan sonra bunları böyle seçiyorum.
Bakalım hatırlayabilecek miyim? Şimdi ben kaç tane Dynamic Button Content Generator Sketch Plugin diye bir şey yüklemiştim. O Sketch Toolbox'la. Onun içerisinden mesela hani şeyler var. Content olarak ne content koymak istersin diye. Personalar var mesela. Personaların içerisinde fotoğraflar var. Fotoğrafların içerisinde neutral, male, female, neutral diye şeyler var. Male mesela koyuyorum. Tak. Direkt böyle male fotoğrafları gömmüş oldu. Bu ne zaman bize yararlı oluyor? Şöyle diyeyim ben size. Oval çizdim. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle mesela hello, hello. Ya Ömer Şensoy dedik. Geldik burada. Şöyle büyütüyoruz. 57. Burada olsun. Alta basarak şöyle bir tane de şey yapalım. Bu da şöyle biraz daha şey olsun. Metinde evet yapalım. Buraya İstanbul diyeyim mesela. Şimdi zurnanın zırt dediği noktaya doğru geliyoruz. Bunlar benim mesela işte kişilerim. Uygulamamda yapıyor olduğum uygulamadaki kişilerim. Bunu da şöyle bir grup yapıyorum. Onu da nasıl Command G ile grup yaptım. Şimdi make grid diyeceğim. Şöyle 4 satır halinde olsun. Kolon bir tane olsun. Çat. Bu şekilde getirdim. Tamam, gayet güzel. Şöyle bunları seçiyorum. Şimdi Command tuşuna basarak hani şeyin içerisinde, grubun içerisinde teker teker girmek yerine Command tuşuna basıyorum. Daireyi seçtim. O seçiliyken Shift tuşuna da bastım. Şöyle daireleri seçtim. Plugin'den, Content Generator'dan, Personalardan, Photos'dan, Male diye hepsini seçiyorum. Ondan sonra geliyorum. Buradaki isimleri seçiyorum. Hazır mıyız? Zaten anladınız herhalde aşağı yukarı ne yapacağımı. Personalardan, Names'den male isimleri diyorum. Bu şekilde isimleri oluşturuyor. Öyle kalkıp da internette artık dummy imaj arama olayı bitti diyor musunuz bilmiyorum. Ben vallahi bunu görünce dedim. Personaların içerisinde yok, Geo'nun içerisinde, US'in içerisinde City diyelim mesela. Falan bu şekilde tak diye oluşturduk. Yani bu bir uygulama yaparken böyle hani uygulama veya mockup işte mockup tasarımları yapıyorken falan tabii dehşet bir şey.
Onun gibi pluginler içerisinde baya baya güzel şeyler var. Sonra son olarak da bahsedeceğim şey, 3 dakikam kalmış 25 dakikanın bitmesine. Ondan da bahsedeyim. Güzel. En azından şeyde bitiriyoruz. Zeplin.io var. Zeplin.io yani gerçekten helal olsun diyorum. Çünkü Türk birileri yapmış. Pelin diye galiba bir kız yapmış. Hani hakikaten dehşet bir site yapmış. Hem UI olarak da çok hoşuma gitti. Yani böyle kullanışlı, sanki kolay gibi. Watch in action. Şimdi biz mesela yaptık tasarımımızı burada. Ondan sonra biz bunu hani ne olacak? Şimdi bu artık bundan sonra developerlara gidecek. Developer'a peki sen Sketch dosyasını yolladığın zaman adam ya Sketch dosyası üzerinden Sketch'i çok iyi bilen birisi olacak. Buradan bakabilecek. Veya kendi kafasına göre oradan görüp bir şeyler yapıyor olacak. Zeplin'in yapıyor olduğu şey şöyle, Watch in Action dediğimiz zaman şeyi mi gösterecek? Ha. Demo bir şey yok mu ya? Nereden görmüştük biz? Yani olayı şu. Yani buradan hani bir şey yaparsanız, e-mail bırakırsanız e-mail'le de şey yapabilirsiniz. Yani hani kendinize görebilirsiniz. Bir sketch dosyası yüklüyoruz mesela buraya. Sketch dosyası yükledikten sonra sen mouse'la geliyorsun, yani hani şey kişiler ekleyebiliyorsun bu şeye, programa. O kişiler mesela 4-5 kişisiniz. İşte 2 kişi tasarımcı, 2 kişi bir kişi yazılımcı, bir tanesi müşteri falan. Sen yazılımcı olarak gelip mesela herhangi bir nesneyi seçtiğin zaman onun hangi nesneye ne kadar uzaklıkta olduğunu, hani şuradaki işte following'e geliyor, tıklıyor, mesela şuna 20 piksel uzaklıkta, 408 genişliğinde falan olduğunu gösteriyor. Renk kodlarını sağ tarafta belirtiyor. Onun içerisindeki assetlerden bahsediyor. İşte typeface'lerin neler olduğunu söylüyor falan, yani böyle dehşet bir şey. Yani bu hani collaboration için gerçekten Sketch collaboration için baya baya güzel bir şey, tool ekstra. Bu kadar diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğim bir şey fazla yok. Onun dışında zaten artık bence iki tane 25 dakikalık video seyrettiniz. Bundan sonrası bence biraz size kalıyor. Yani neticede kişi en iyi üzerinde çalışırken öğrenir. O yüzden umarım hoşunuza gider. Ben gerçekten çok çok beğendim. Hatta şöyle bir şey yapalım ya. O kadar beğendim ki arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Yalnız başımayım ama bunu yine de yapmak istiyorum. Son bir dakika. Applications. Yok ya, nerede? O kadar beğendim ki bunu gerçekten yapacağım. Yapmak istiyordum da yani şu tutorial'a bırakmak istiyordum. Yapacağım şeyi. Nerede benim Photoshop'um? Evet, Photoshop. Yıllarca Photoshop kullandım. Lisanslı kendi paramla aldığım bir Photoshop'um vardı.
Seni önce silelim trash. Hazır mıyız? Ateşliyorum. Bunu kendi paramla almıştım ya, düşünebiliyor musunuz? Torrent falan değil. Adobe ama şey oluyor değil mi? Şunun içerisinde uninstall falan diye bir şeyin olması lazım. Evet, uninstall Photoshop. Son 20 saniye. Hadi çabuk. You are already running application manager. Hepsi silinsin mi? Sil be abi. Sil. Artık Sketch kullanıyoruz. Cümle alem görsün bilsin. Şifremizi bilmese de olur. Timer done. Evet arkadaşlar, zamanımız bitti. O yüzden ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hadi şu da şey olsun ya. Gerçekten siliyor oldum. Bakın arkada gidiyor. Arkada gidiyor olduğunu görüyorsunuz. Artık bundan sonra gerçekten Sketch kullanacağıma commit ediyorum. Sizler de commit edersiniz diye düşünüyorum. Bence gerçekten paralı satın alın ya. 50 dolar verirseniz benim öyle bir inancım var. Daha da iyi kullanırsınız diye düşünüyorum. Neyse ki kalkıp da YouTube'da insanlara böyle şeyler empoze etmeye hiç gerek yok. Son bir dakika. Evet. Hadi şunu cümle alem görsün. Ondan sonra Adobe'den kimse gelmesin bizim yanımıza. Neyse bu şekilde bitecek yani. Şu anda kapatabilirsiniz videoyu. Arrivederci. Arrivederci. Birçok insanı kaybettik şu anda YouTube. Şu kısımdan sonrasını da seyreden arkadaşlar varsa sizleri tebrik ediyorum. Size özel olarak bir şey söylemek isterdim ama gerçekten fazla söyleyebilecek bir şeyim de yok. Bakayım, düşünüyorum. Sketch ile alakalı başka ne olabilir? Bahsetmediğimiz bir şey var mı ya? Design code. Ha, şeyden bahsetmedik ya. En önemlisi. Yok öyle bir şey. Önemli falan diye bir şey yok. Evet, bu şekilde Adobe'yi de şey yapmış olduk. Silmiş olduk. Artık tamamen bir Sketch dünyasına derin dalışa hazırız. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.